iPhone on üç Pro Max Ultra H D. Hadi başlayalım. Hayır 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 hayır. Geldim. Tamam, çok iyi, arabamız da var ya. Ya artık başlamamız lazım. Üste. Şu üste bir oynayalım mı? Selamun aleyküm. Hadi gel. Sen de gel. Hiç yok ha. Adam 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 adam. Geldim. Yakıyor ya. Nereye? Burada. Üstüme çekeceğim. Gel. Geldim. Üste çıktı.
Belongs to us.
iPhone on üç Pro Max Ultra H D. Hadi başlayalım. Herkese merhaba dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Misafirlerimiz bizden önce inmiş bile. Şu M iki yüzlü yargı dağıtıyor. Silah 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 silah. Vallahi yok. Buradan gitmem lazım. Buradan gitmem lazım. Tamam. Hayır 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 hayır. Lan gidiyorduk ha. Şurada bir canımı tazeleyeyim. Şimdi gelin bakayım. Ha? Oo, şunu alayım bak. Şunu alayım, işimize yarayabilir. Bak. Ya dostum bak. Her zaman dediğim şeyi yapıyorum şu an. Ne yapıyorum? Gelmeden sıkıyorum. Önüm çok karışık. Sen ne yapıyorsun? Tamam. Gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Geldim. Kafana bindim. Buradan hemen loot yapayım. Leş lazım bize, leş. Çok iyi gidiyoruz dostlarım. Bu arada nasıl görüntü kalitesi nasıl? Vallahi çok güzel, gözlerim bayram ediyor resmen. Bak şu çatıda adam bekliyor. Ona bir bomba atayım mı? Şunu yer misin?
Yes. Ya kardeşim var ya, oradan çıkmazdı. Bana küfretti ama canı sağ olsun ya. Ama hak etti değil mi? Şu M dördü alayım mı? Şuradan bir uçalım. Direkt araba bulacağım. Ondan sonra full rush. Full rush. Aha gördüm. Tamam, çok iyi. Arabamız da var ya. Ya artık başlamamız lazım. Hadi gidelim. Seslere bak. Tamam. Tamam öyleyse. Oy! Ezildi. Üste. Şu üste bir oynayalım mı? Bak duvar arkası yapacaktı. Bir tane daha var. Ona bir sürprizim var. Selamun aleyküm. Aa, ses var. Hadi gel. Sen de gel. Yes. Vallahi diyorum beleşten kilimizi aldık, on leş yaptık. Tokyo'ya geldik, iki dakikada temizledik be. Vallahi ses var. Bot mu o? Ha, botmuş. Tribe girdim ha. Tamam, buradan bir uzaklaşalım. Artık kimse kalmadı burada. Bu Galata'dan adam çıkar mı? Genelde pusuyorlar ama gidesim de hiç yok ha. Adam, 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 adam. La durdu. Bir düştü. Diğeri nerede? Seni, seni bir gümleteyim mi? Geldim. Yes be. Adam şok geçirdi resmen. Adam şok geçirdi. Vallahi diyorum iyi ki bu varmış. Güzel gidiyoruz dostlarım. Size bir sürprizim var. Şöyle bir yarış arabası kullanalım mı? Yakıyor ya. Şu da kırmızısı.
Abot. Tamam, şuradan bir gidelim artık. Aldım sesi. Üste. Lan direkt geleceğini hiç sanmamıştım biliyor musun? Neyse bekle. Şu intikamımızı bir alalım da. Loot'umuzu yapalım. Aa burada. Nereye kaçıyorsun? Altımda. Yes. Düş düş düş. Getir bakayım lootumu. Aklımı aldın lan direkt gelerek. Eline sağlık kardeşim. Şu karşıdakini oynayacağım. Nereye? Hadi çık. Çıkmıyor mu? Bekle. Bu hatayı bana yapmayacaksın işte. Bu hataya düşmeyeceksin. Vallahi diyorum çok pis sarıyor dostlarım. Vallahi gelen var. Burada. Üstüme çekeceğim. Gel. Can dönmem lazım. A, geliyor. <laughs> Ya bu ya bu. Oo adamlar var. Bunlara bir oynayayım da. Şu kendimi fullemem lazım ama. Şu karşıdakilerin aklını alacağım. Onlar birbirine giriyor ha. Geldim. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Ucuz yırttık da yan odada adam var. Yes. Vallahi bunlar duvar arkası bekliyor dostlarım. Ben bunlara bir sürpriz yapayım mı? Tamam. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun?
Başka adam var mı? Vallahi ben şuradan lootlarımı yapayım da. Varsa da yoksa da karışmıyorum artık. Şu trombolinler işime yarıyor. Zıp zıplar. Lan! Oğlum elim ayağım titredi lan. Lan elim ayağım titredi lan. Ne yapıyorsun? Vallahi bir hoş oldum. Oy, bir sakinleşmem lazım. <laughs> Lan yemin ederim hiç bilmiyordum burada olduğunu. Vallahi diyorum aklım gitti. Çatıda. Bekle, bu hataya düşme. Adam var. Kaçamazsın. Çok iyi. yirmi üç kilimiz oldu dostlarım. Lan psikopata bak. Üste çıktı. Ah, mermi atsaydım be. Mermi atsaydım bari kardeşim. Şu karşıya bir geçeyim hele. İnşallah pusmuyordur ha burada. Vallahi buraya kadar izleyip beğenmeyi unutanlara daralıyorum. Ama kalite güzel değil mi dostlarım? Bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız ben sürekli çekerim. Benim için hava hoş. Yani sizin beğenip yorum yapmanıza bağlı. Bu arada adam yok ha. Aa, evin içinde mi gördüm? Evin içinde mi gördüm? <laughs> Ya adam bakmadı, baksaydı pompalardı ya. Ya çok güzel bir maçtı bu. yirmi beş kilimiz var.
Victory belongs to us.